Herkese merhabalar, günaydın. Umarım güzel bir gün, güzel bir süreç olur. E, problemlerinizin sizden uzaklaştığı bir e, gün ve başlangıç olur. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişinin aslında anlık enerjisi üzerine olacak. Yapacağım açılım ilişkisi olanlar için, ayrılmış olanlar için, e, uzun süredir görüşmeyenler için, yeni tanışmış ya da flört halinde olan kişiler için, yani bütün ilişki tipleri için geçerlidir. Mevcut enerjinizde, ortak alanınızda kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor, neler mevcut, e, aslında derin bir bilinçaltı okuması olarak düşünebilirsiniz. Evet, şöyle yerleştirelim. Tamamdır. <clears throat> Kolektif bir açılımdır. Ee, almanız gereken mesajların en doğru şekilde sizlere akmasını niyet ediyorum. Evet, başlayalım. Mevcut anın enerjisinde onun hayatında neler oluyor hep birlikte bakalım. Evet, göster bakalım hayatında neler oluyor, neleri anlatmıyorsun. Hmm, evet. Farklı bir süreçten geçiyor gibi. Ee, aile içerisinde anneyle alakalı, bir aile büyüğüyle alakalı. Bu bir dişil enerjiyi temsil ediyor. Ben anne olarak söyledim ama anne olabilir, anneanne olabilir, teyze olabilir, e, belki abla olabilir. Böyle bir konuyla alakalı hane içerisinde bir gerginlik, gergin süreçler olduğunu görüyorum. Ee, bu süreçte tabii ki aklında siz varsınız. İlişkinize emek vermediğinin farkında. Bu süreçte kendisi aile içerisindeki problemlerle boğuşurken bir yandan da aklının bir tarafında siz varsınız ve şunu söylüyor. Acaba gerçekten bitti mi? Benimle iletişim kuracak mı? Eski ilgisi olacak mı? Açıkçası bakıldığında bu kişi sizin ilişkiyi tamamen bitirdiğinizi ve kapattığınızı düşünüyor.
Fakat hane içerisinde bir kadından dolayı çok daha farklı gergin durumlar olduğu için ne size bundan bahsedebiliyor, ne konuşabiliyor, ne bir adımda bulunabiliyor hızlı bir şekilde. Yani burada aslında sizin ona karşı yapmış olduğunuz duruşun da çok büyük bir önemi olduğunu düşünüyorum. Evet. Ee, onun için çok değerlisiniz, çok kıymetlisiniz. Yani size karşı ayrı bir ilgisi var. Bunu söyleyebilirim. Fakat günün sonunda emeklerinize rağmen bu karta baktığımda kişi aslında sizin ne kadar değerli olduğunuzu ancak mevcut ilişki süreci içerisinde size bunu göstermediğini çok net bir şekilde biliyor ve bundan dolayı bir üzgünlük hissediyor. Evet, benim için çok değerliydi ama ben ona bu değeri göstermedim, gösteremedim gibi kendine kızdığı noktalar var. Ee, bunun dışında maddi manevi olarak bu kişi gerçekten sıkıntılı bir döngüden geçiyor olarak görünüyor. İçsel dengesi kaybolmuş gibi, hayatında hissetmediği bir dönem olabilir onun için. Yani daha önce bu şekilde, bu yoğunlukta hissetmediği bir süreç olabilir. Size bunu yansıtmak istemiyor olabilir. Belki de bu yüzden uzaklaştı. Bakalım başka neler neler söylemek istersin. Evet. Bir taraftan size söylediğim gibi e, siz onunla iletişim kuracak mısınız? Onu kabul edecek misiniz gibi düşünceleri var. Fakat bir tarafı her zaman şunu söylüyor. Diyor ki evet, sen beni seviyorsun ve sen beni her zaman kabul edeceksin. Ben bunu biliyorum diyor. Evet, bu yüzden bana her zaman kapın açık olduğu için, bana her zaman elin açık olduğu için, ruhun açık olduğu için ben şu an sana gelmeye hazır hissetmiyorum. Çünkü zaten biliyorum sen orada olacaksın. Ben sana zaten değer veriyorum. Benim için zaten çok değerlisin. Ama ben bir şeyleri hayatımda maddi, manevi, ruhsal, ilişki beklentisi olarak her konuda tamamladığımı düşündüğümde sana geleceğim ama şu an değil.
Burada aslında çok büyük bir bencillik var. Yani kişi şunu söylüyor bana. Ben senden çok eminim. Ben sana ne kadar süre geçerse geçsin geldiğimde sen zaten orada olacaksın. E şu an hazır hissetmiyorum ve gelmiyorum diyor. Bu, ve bunu çok net bir şekilde veriyor kartlar. Siz tabii ki böyle birisini beklemek ister misiniz? Sonuçta aradan zaman geçmiş olacak. Belki birkaç gün, belki birkaç hafta, belki birkaç ay. Yani tamamen bu süreç size kalmış olacak. Üzücü erkeklerin bu kadar bencilce yaklaşmaları, her istediklerinin onlara göre olması tabii ki hoş değil. Bundan sonrası sizin tamamen toleransınıza kalmış. Peki son olarak soruyorum, meşhur sorum. <laughs> Evren size ne söylemek ister? Bu kişi hakkında, mevcut ilişkiniz hakkında, belki bu boşluk, ilişki boşluğunuz hakkında. Sizin şöyle kader çarkıyla birlikte aslında bu ilişkiden almanız gereken dersler olduğunu bize bir kez daha söyler. Bir önceki açılımda da çıkmıştı bu. Ee, burada yaşadığınız ilişki karmik bir ilişki olabilir. Ee, çok eskiden tanıdığınız bir kişi olabilir. Bununla birlikte ikiz aleviniz olabilir. Yani burada ben şeyi görüyorum. Çok geçmişe dayalı, çok uzun, çok derin bir e, bağ görüyorum ve evren şunu söylüyor. Bu uzun ve derin bağdan alman gereken şeyler vardı. Ee, siz bu ilişkiyle birlikte aslında kararlarınız, yöntemleriniz, iletişim şekliniz, e, beklentileriniz ne kadar keskin olursa olsun aslında sıfırdan başlayabilmeyi öğrenmişsiniz. Bir insana birden fazla kez tolerans gösterebilmeyi öğrenmişsiniz ve işin ilginç kısmı siz bu süreçte yaşadığınız her ilişki probleminde kendinize daha fazla güvenmeyi öğrenmişsiniz. Atamadığınız adımları atmış olabilirsiniz. Ama günün sonunda her konuda kendinize güvenen bir birey haline, bir ruh haline dönüşmüşsünüz. Yani bu kişi aslında size yapamadıklarıyla sizin kendinize yapabileceklerinizi göstermiş olumlu yönde.
Evet, üzülmüş olabilirsiniz. Duygularınız karmaşık olabilir. Ancak bu ilişki sizin kendinizi tanıyabilmeniz, kendinize güvenebilmeniz konusunda ve bir şeyleri sıfırdan başlayabilme cesareti konusunda bir öğreti olarak görünüyor. Umarım güzel bir açılım olmuştur. Ben çok keyif aldım. Yapmamı istediğiniz bir açılım olursa biliyorsunuz aşağı kısımdan yorum kısmına yazabilirsiniz. Güzellikle bir gün diliyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.